Tilkinin dolaşıp geleceği yer kürkçü dükkanıymış. Bahçeme geldim. Tatilim bitti. Bu güzellikler açmış. Maşallah. Kimisi kırmızı açıyor, kimisi böyle beyaz açıyor. Ben yokken açmışlar. Gittim, gezdim, geldim. Şimdi de bahçeme geldim. Biraz dolaşayım. Lavantalar da biraz canlanmış. Ama bu tarafını tabii ki çok çoğaldılar dedi. Yoldu yoldu onları ben yokken, bak burasını kel bıraktı lavantanın. Taşlarda çıkacak dedi ama daha çıkmadılar. Hava bugün çok sıcak. 25 derece. Ben yokken bunlar açmış.
Fincanlar nerede ya?
Fincanlar dolapta yerleştirdim ya. Odadaki dolapta. Ay şunun da rengi güzel açacak. Bak çiçeklerimi sulamış ama kurumuş hepsi galiba. Bu daha açmamış. Şimdi desem ki ismini <laughs> bilmiyorum. Yine.
Ben Nescafe yapayım, içer misin?
Nescafe.
Evet.
Damak zevkime uygun olsun lütfen. <laughs> Ben gezdiğim yerde söylüyordum. Seninkiler maşallah ne güzel sıra sıra çıkmış.
Ya şeyleri dışarı at at. Kenara koyma bir yere diyor.
Neylere?
Bu geri geri
Ben oraya girmedim ki daha.
Ben dışarıda doldururum onları.
Ektikleri. Havuçlar bayağı büyümüş ha. Soğanların da büyümüş. Farz et ki ezdim onları.
Ben de seni ezerim.
Şunlar neydi ya? Türkçesi yer elması mı? Şu.
Benim tır dönüyor. Benim tır.
Evet onlar yiyor.
Arap sabunu bir kere.
Ama geçen sefer biberler çok güzel olmuştu.
Bak bakalım benim 10 GB geldi mi yine?
Bilemeyeceğim şimdi, ben anlamıyorum senin telefonunu.
Anlamıyorsan niye çekiyorsun benim telefonumu?
Şu an dış çekimdeyim, <laughs> dur. Güzel çekiyormuş senin telefonun.
Nein.
Ama domates derken içeridekiler güzel olmuş.
Bunlar öyle Hamit'ten.
Hamit ne demek?
Sen bilmezsin.
Hamit erkek ismi.
Hamit'ten.
İşte Hamit diyoruz ya, bizim orada Hamit abi vardı Türkiye'de. Komşumuz.
Hamit'ten demek.
Deli mi demek?
Hayır yani öylesine demek.
Yani olmamıştı.
Öylesine demek. Hamit'ten.
Ama bu salatalıklar çok oldu da.
İsmail problem.
Senin problemin ama bunlara şey ekmen lazım.
Ne?
Sırık.
Tamam orada bir sürü sırık var.
Yerde mi uyuyacak bunlar?
İçeride bir sürü. Şimdi biraz kalkayım gerek eve saldım şimdi.
Ay benim ektiğim kısımda
Bak o çok köşe vazoyu da al onu da ek.
hiçbir şey çıkmamış.
Alo.
Ay, soğanlarım da çıkmış. Ama bu böcek olmasa iyi olacak.
Senin telefonun da kapalı. Emre Bey de arayacak seni.
Bilmiyorum ki.
Nani
Yazık, pazıları da... Ay, pazı değildi ki, rokaydı.
ela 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 ela. Al bohçanı da çık yola. Ela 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 ela.
Coştun.
Ha ya.
At at at.
O Yunanca ela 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 ela.
Şimdi sana sorsam sen birkaç dil de bilirsin.
Bilmiyor musun?
Bilmiyorsun tabii.
Vallahi bir sürü dil biliyorum.
Çat pat ben de biliyorum.
Bir sürü.
Ne yapıyorsun ki onu? Aynısını mı?
Biraz değişik internette gördüm de.
Ama köstebek gelmedi bu sene. Hadi bakalım. Oldu mu?
Bilmiyorum.
Bak tutturmuştu bunu keseceğim atacağım diye. Kurudu diyordu. Kurumamış, yeşermiş. Ama buradakini atmak istiyor. Ben de attırmıyorum. Kuru dursun. Kuru kuru dursun diyor. Bu saksıya da elmalı çiçeğimi dikeceğim. Halen dikemedim. Gittim, gezdim, gezdim, geldim. Bir türlü o çiçeği dikemedim. Artık dikmem lazım. Bu da burada kocaman kocaman açmış. Çiçek midir nedir bilemedim. Koparayım mı koparmayayım mı? Buradaki yeşillikler de açmış. Ama tabii ki burasını bitmiyor çiçekler var diye. Bunlar böyle yeşillik de. Şuradakiler ne bilemedim. Çiçek midir? Çiçek olması lazım işte, bilmeyince böyle zor oluyor. Evin içini bile temizlemiş. Kahvaltıya torunlar geldiğinde ufak olanı girmek istedi içeri. Tahtalar, otlar vardı diye hemen boşalttı onu. Yerini değiştirdi. O da oynadı biraz burada. Zili var burada. Ziline basıyordu, oyuncakları da kalmış. Altına şey sermiş. Siyah muşamba gibi bir şey. Geldiklerinde oynasınlar diye. Eşçim geliyor şimdi. Öbür taraftan gidiyor. Derenin kenarını biçecek. Çalıştırdı makineyi. Şimdi o öbür taraftan gelecek. Ben de bu kısımdan çıkacağım. Ne kadar çok büyümüş otlar yine. Ay, papatyalar da açmış. Otlardan dere gözükmüyor. Burası yol kenarı, bize ait. Mecbur burasını yapması lazım. Şimdi o öbür taraftan gelecek. Burada da çiçekler çıkmış. Derenin içinde. İstesem benim bahçede çıkmazsınız. Ne kadar çok ot olmuş her yer.
Derede de hiç su kalmamış ha. Acaba Almanya'da kuraklık başlıyorlar diyorlar, doğru mu? Şimdi sorsam ona.
Dur ben alayım dur. Niye sarıldı ki öyle o?
Uzun diye.
Dereye gider.